Konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sakarya Milletvekilimiz Sayın Şaban Dişli'ye mikrofon takdim ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Nasılız Sakarya? Allah iyiliğinizi daim etsin. Allah ülkemizle beraber, ümmetimizle beraber iyiliğinizi daim etsin. Allah sizlerin dualarınızla bu ülkeyi akşamdan beri dinliyorsunuz. Tüm bu hainliklerden, şerefsizliklerden korudu. İnşallah korumaya devam edecek. İnan olun, sadece Sakarya'da değil, sadece Türkiye'nin seksen bir ilinde değil, bütün dünyada mazlumlar sizlerle birlikte meydandalar ve dua ediyorlar. Kime dua ediyorlar? Başkomutanımıza dua ediyorlar. Kime dua ediyorlar? Türkiye'mize dua ediyorlar. Çünkü onlar biliyorlar ki başkomutanımız varsa Türkiye var, Türkiye varsa bütün bu kahpeliklerin içindeki dünyada mazlumların sesi var, mazlumların nefesi olmaya devam edecek. Dün akşam külliyede milletin arenasında Sayın Cumhurbaşkanımız da söyledi. Biz bu meydanlarda oldukça, bu meydanlarda sesimiz yükseldikçe işte o kapalı kapılar altında, arkasında değişik değişik planlar yapmaya çalışanlar mağlup oldular, mağlup olmaya devam edecekler. Şimdi bu hainler yeniden askerimize, polisimize, korucumuza, güvenlik güçlerimize saldırmaya başladılar. Az önce konuşan Tokat Milletvekilimiz Zeyid Aslan Bey de söyledi. Gerçekten tehlike geçmiş değil. Tehlike direkt başkomutanımıza, Cumhurbaşkanımıza, onun itibarına yönelik bir tehlike var. Bir başka tehlike Türkiye'nin yükselmesine, Türkiye'nin büyümesine yönelik tehlike var.
Biz bu kahpe saldırıları sizlerle beraber, sizlerin gücüyle def edebiliriz. Ama bir üçüncü tehlike, hep söylüyorum, Türkiye ekonomisinin büyümesine, gelişmesine, iki bin yirmi üç hedeflerine varmasına yönelik tehlike var. İşte bütün bu tehlikeleri bertaraf edecek güç, önce bizlerin bu meydanları terk etmemesi ve sonra da sizlerin o mübarek ağzınızdan dökülecek dualar. Bu dualar sayesinde Allah'ın izniyle bugüne kadar kurulduğumuz günden beri, meydanlara geldiğimiz günden beri atlattığımız, bizimle beraber Türkiye'nin atlattığı bütün tehlikeleri işte bu dualarla, bu güzel dualarla bertaraf ettik, etmeye devam edeceğiz. Maalesef bugün Sakarya'mızda bir şehidimiz var. Arkadaşlarımız o şehidin evine gittiler. Ve kahpeler Hakkari'de kurdukları tuzakla sekiz ocağa adeta ateş düşürdüler. Ve bu saldırıları devam ettirecekler. Çünkü on beş Temmuz'da başaramadıklarını yeniden Türkiye'nin birlik beraberliğini sizlerin bu meydanlarda gösterdiğiniz, partisine, inancına, şusuna busuna bakmadan gösterdiğiniz birlik ve beraberliğe saldırıya devam ediyorlar, devam edecekler. Bugün Köln'de çok büyük bir kalabalık vardı. Oradaki vatandaşlarımız da, yurttaşlarımız da bu lanet saldırıyı kınadılar, lanetlediler. Lanetlemeye de devam edecekler. Ne zamana kadar? Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başkomutanımız bu tehlike geçti diyene kadar. Şimdi bu arada hükümetimiz çok hızlı bir şekilde çalışmalara devam ediyor. Önümüzdeki hafta meclise gelecek kamuya olan borçların yeniden yapılandırılmasıyla ilgili taslak kanun hazırlandı ve hızla Cumhurbaşkanımız tarafından imzalanıp yürürlüğe konulacak. Burada amaç sizlerin bir nebze olsun ekonomik olarak nefes almanıza gayret etmek. Biliyorsunuz ülkemizin büyümeye devam etmesi lazım. En az yüzde beş büyümesi lazım ki bizim o iki bin yirmi üç dediğimiz hedeflere ulaşmamız için. Onun için tüketicinin de, yani sizlerin de elini rahatlattırmak için işte devlete, kamuya olan borçlarınızı üç yıla kadar vadeyle erteleme imkanı gelecek önümüzdeki hafta meclise.
Gene az önce değerli kardeşim Zeyid Aslan Bey söyledi. Tabii ki işlerimizi ne olur aksatmıyoruz. Buradaki nöbetimizden sonra tabii ki kısa bir süre dinlendikten sonra işlerimizin başında olmaya devam edeceğiz. İnanın bütün bakanlarımız aynı şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Bakanlar Kurulumuz onun başkanlığında toplandı. Başka hangi alanlarda ne tür çalışmalar yapabiliriz? Gayretlerimiz devam edecek. İşte önümüzdeki hafta inşallah e, pardon yirmi altı Ağustos'ta üçüncü Boğaz'ın incisi açılışa, e, hizmete açılacak. Gene Marmaray'ın kardeşi Tüp geçidimiz hizmete açılacak inşallah. Tabii biz kamu olarak da büyük yatırımlara devam etmemiz lazım. Zaten bize karşı bu insanları, bu batıyı korkutan işte bu büyük hamlelerin devam etmesi. Siz de kendi çapınızda ekonomilerinizi daha fazla bir gayretle devam ettirmeniz lazım. Biz bu ülkeyi ancak bu şekilde selamete eriştirebiliriz. Ordumuzun yeniden yapılandırılması sağlandı. Olağanüstü halle ordudan ilişkisi kesilen bir sürü hain artık bertaraf edildiler. Onlar artık yargıyla baş başa kalacaklar. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Başbakanımızın söylediği gibi bu ülke bir hukuk devletidir. Bu dev, e, hukuk devleti içerisinde yargıyla sizlerin de talep ettiğiniz en ağır cezayı göreceklerdir ki bir daha bu tür bir şerefsizliğe kalkışmasınlar. Bir daha bu insanların önüne bizim verdiğimiz vergilerle aldıkları silahlarla, uçaklarla, tanklarla, toplarla çıkmasınlar. Allah'ın izniyle bunun önüne geçeceğiz. Allah'ın izniyle P K K belasından da kurtulacağız. Allah'ın izniyle IŞİD belasından da kurtulacağız. Düşman tek değil. Düşman çok yönlü. İçeriden saldırıyorlar. İçeriden bu maşaları kullanıyorlar. Dışarıdan saldırıyorlar. Dışarıdan işte asker elbisesi içine girmiş canileri kullanıyorlar. Hedef Türkiye'yi diz çöktürmek. Sizler sayesinde Türkiye'yi hiçbir güç diz çöktüremeyecek. Biz başkomutanımıza inanıyor muyuz? Biz hükümetimize inanıyor muyuz? Biz sizlerin birlik beraberliğine inanıyor muyuz? Allah'ın izniyle işte bu birlik beraberlik devam ettikçe bu inançlarımız gerçekleşecek ve biz Türkiye'yi kaldığımız yerden yeniden iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştıracağız.
Değerli kardeşlerim, özellikle namazlarınızdan sonra lütfen bu dua zincirini de bozmayalım. İnanın ümmet bizlere dua ediyor. Kabe'de dua ediyor. Bulundukları yerlerde dua ediyor. Kimin ağzı dualı, hangi saniyede onun duası kabul edilecek bilmiyoruz. Dolayısıyla sizleri bir kere daha görmüş olmaktan, bu muhteşem topluluğu görmüş olmaktan son derece mutluluk duyuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah sizlerin eksikliğini vermesin. Şimdi arkadaşlarımızla beraber az önce söylediğim gibi şehidimizin evine bir başsağlığına gideceğiz. Onun için kısa bir süreliğine sizleri burada e, bırakacağız ama inşallah gene geri geleceğiz diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah binlerce kez razı olsun. Allah burnunuzu kanatmasın. Allah bu ülkenin varlığını daim etsin. Sizlerin dualarıyla inşallah daim edecektir. Allah'a emanet olun. Geceniz hayırlı olsun.